Merhaba. E iki e, kartlı akses kontrolümüz, manyetik kilidimiz, basaç kilidimiz, no touch butonumuz, içeriden dışarı çıkarken kullandığımız dokunmatik butonumuz ve A C kontrol modülümüz. Bunların tanıtımını, programlamasını anlatacağım. Kartlı aksesten başlayalım. Tamamen paslanmaz bir yüzeye sahiptir. Cihazımızın kenarlarında on iki volt, e, eksi, N O, com, N C ve X butonlarını gösteren renkler burada sıralı. Ben burada ayarladım size. Şimdi akses kontrolümüzün kırmızı kablosunu A C kontrol modülümüzde dört numara yani on iki volt artı klemensine giriyorum. Siyah ucunu ise şurada cihazımdan gelen siyah kabloyu ise G N D yazan beşinci klemense giriyorum. Cihazımın kontak uçları ise mavi ile kahverengidir. Kahverengi yani cihazımın aksesin kahverengi kablosunu getiriyorum, burada eksi yazan beş numaralı klemense bağlıyorum. Mavi kabloyu ise altı numaralı klemense giriyorum. Burada gösterelim. altı numaralı klemens. Kilit tipimiz ise e, ben hem N C hem N O çalışan kilit bağladım. Siz kendi projenizde hangisini kullanmak isterseniz öyle bağlayabilirsiniz. Manyetik kilidim iki yüz seksen kiloluk bir kilittir. N C çalışıyor ve bunun kablosu böyle geliyor. A C kontrolde N C kom uçlarına giriyor. Yani ikinci ve üçüncü klemense giriyor. Basaç kilidim ise N O çalışıyor. bir numara ve üç numaraya giriyor kablosu. No touch butonumuz ise bunun arkasında böyle kablolarımız var. on iki volt işte artı eksi N O kom çıkışları. Bunun kırmızı kablosu artıdır. A C kontrolde on iki volt yazan klemense giriyorum. Siyah kablosu ise eksidir. beş numaralı klemense giriyorum. Ve bunun, e, exit buton uçları ise beyaz ve kahvedir. Beyaz rengi altı numaralı klemense giriyorum. Kahverengi kablo ise beş numaralı klemense giriyorum. Şimdi enerjimizi verelim. Ee, enerjiyi vermeden önce şunu da ekleyeyim. A C kontrolde kırmızı kablolarımıza iki yüz yirmi veriyoruz. Sarı kabloya iki yüz yirmi vermiyoruz. Bu topraktır. Onu da bağladıktan sonra iki yüz yirmi veriyorum. Bakın kilit şu anda tuttu. Bırakmıyor. Cihazıma kart tanıtacağım. Cihazın içinden böyle bir master kart çıkıyor. Master kartımı gösteriyorum. Yeşil bir simge yaktı. Ardından eklemek istediğim kartları ardı ardına gösteriyorum. En son işim bittikten sonra master kartı bir kere daha gösteriyorum. Şimdi testini yapalım. Şöyle tutayım ben manyetik kilidi.
Bu şekilde. Şu an kilitledi. No touch butonu test ediyorum. Kilidi de gösterelim. Bu şekilde. Sistemimiz bu şekilde çalışıyor. Teşekkür ederim.